Merhaba arkadaşlar. Bugün size Windows 10'un nasıl fullleme yapacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Bu program sayesinde Windows 10, işte Office ve diğer ürünlerinizde Office 16, Office 15, 14'e kadar hepsini yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada benim size verdiğim bu aktivasyon cihaz programında hiçbir şekilde virüs mevcut değildir arkadaşlar. Herhangi bir virüs programını taratabilirsiniz. Şu an internette çoğunda arkadaşlar virüs mevcut. Zaten virüs programları da uyarı veriyor arkadaşlar. Bunda hiçbir şekilde açtığınızda uyarı almayacaksınız zaten. Bu şekilde aktif et diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Şu an bekle diyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem Office'i hem de Windows'u fullledik. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etkinleştirildi diyor. Bu kadar arkadaşlar. Çok 5 saniyede bu işimizi gerçekleştirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.